Evet, merhabalar. Merkez Bankası'ndan sürpriz bir faiz kararı çıktı. Piyasada oldukça sert tepki vermiş oldu. Hem Euro'da hem de dolarda %5'lik anlık düşüşü gördük. Şu an 28.10 civarlarında geziyor Euro. Merkez Bankası da politika faizini 7,5 puan arttırarak %25'e yükseltmiş oldu. Böylelikle son 3 ayda 16,5 puanlık bir faiz artışı karşımıza çıktı. Bu da otomobil tarafında her şeyi değiştirecektir. Euro'nun %5 geri çekilmesiyle beraber Eylül ayında belki ucuzlamayı bile görebiliriz. Zaten showroomlarda araç buluyoruz. Araç bulabilir hale geldik. Belli modellere erişebilir hale geldik. Bu da karşılığında Euro'nun da aşağı çekilmesiyle beraber fiyat listelerinde, gerçi firmalar nazlanacaktır, İndirim yerine sıfır faizle mevcut fiyat listelerini kullanacaklardır diye düşünüyorum. Bu da önümüzdeki günlerde bize kampanyaların daha sıklıkta karşımıza çıkacağını ve Eylül'ün zamlı olmayacağını gösteriyor. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Özellikle otomobil bulunabiliyor. Euro'nun da düşüşüyle beraber fiyat düşürüş ihtimali insanların kafasında olduğu sürece alsatçılar özellikle çok daha zorlanacak ellerindeki araçları çıkarırken, bu da toplamda ikinci el pazarında fiyatların geri çekilmesine neden olabilecek gibi gözüküyor. Bunları uzun uzun hafta sonu sohbetlerinde konuşuruz. Merkez Bankası kararı sıcak, bunu hemen sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.